Ölüm geliri nedir?
Bilmiyorum. Ölüm gelirini bilmiyorum. Yani nasıl şey mi? Emekli olunca ölünce mi? Onu mu kastediyorsunuz? Anlamadım.
Ölüm gelirinden para veriyor devlet, destek veriyor o kadar.
Ölüm geliri bilemiyorum. <laughs> Yani ölüm geliri duymadım ki hiç.
Ölüm geliri ölen birinin çoluğuna, çocuğuna, dul kızına, okuyan çocuğuna veya çalışmayan eşine bağlanan bir para olarak düşünüyorum.
Ölüm geliri bir iş kazası sonucu devlet tarafından bağlanan bir gelirdir. Tam tutarını bilmiyorum.
Ölüm geliri hiç duymadım.
Bilmiyorum. Yani ölüm gelirinin ne olduğunu bilmiyorum.
Kişi çalışıyorken iş kazası ya da meslek hastalığı nedeniyle öldüğü takdirde aileye bırakılan bir gelir, ödenen bir gelir.